Ben Naciye AKAGÜN, otuz altı yıllık öğretmen, idareci emeklisiyim. Mesleğimi çok severek ve benimseyerek yaptığım için e, çevreme faydalı olduğumdan eminim. E, bizim öğretmenlerimiz Cumhuriyetçi Atatürkçü Köy Enstitüsü mezunu öğretmenlerdi. Hepsiyle ölenlere rahmet diliyorum, gurur duyuyorum. E, biz onların öğrencisiyiz. Biz de o bilinçle ikinci kuşak Cumhuriyeti öğretmenleri olarak yetiştik. Atatürkçü, dediğim gibi Cumhuriyetçi öğretmenler yurdumuzun neresi olursa olsun biz öyle bir hevesle yetiştik ki her yerde görev almayı and içtik. Öğretmen andında da vardır. Ee, evet. İşte bu şey doğrultusunda köylerden başladık göreve. on sekiz, on yedi, on sekiz yaşında birer genç kız. Köy bilmez, yol bilmez, iz bilmez. O köylerde biz gün geldi soba yaktık, tezek kullandık, çatımız damladı, yemeğimiz olmadı, aletimiz, edevatımız olmadı. Ama çevreyle güzel diyaloglar kurduğumuz için köyle, o zamanki öğretmenler köylüyle çok kaynaşırdı. Biz kadınlarla, kızlarla iç içe yaşardık köylerde. Zamanın nasıl geçtiğinin farkında olmazdık. Bize zor gelmezdi. Yani bunları biz severek yapardık.
Unutamadığınız bir anı.
Unutamadığım anı bir işte Ramazan bayramı sonuydu, Mart ayıydı. Böyle çok karlı bir günde Gümüşhane'ye tatile gelmiştim. Kız kardeşimle beraber, bir de okul müdürümüzün küçük kızıyla, işte hepsi onlar da ilkokul öğrencisi, ben yeni öğretmen. Köye, illa da ertesi gün köye gidecektik. Yani tatil falan rapor o zaman biz almazdık, bilmezdik, bunları tanımazdık. İlla tatilin peşinden gelen günlerde okulumuzda olacaktık. Ben de o hevesle, o hırsla, yani görev aşkıyla beraber iki tane küçük kız çocuğu, ben, yanımızda yiyeceklerimiz, işte çantamız, neyimiz varsa onları alaraktan bir kamyona bindik. Yani o zaman böyle otobüslerde çok gidip gelmiyor. Ben de Bayburt Akşar köyünde yeni öğretmenim. Bir kam Trabzon'dan gelen bir kamyonla e, köye işte gitmek istedik ve gittik.
E, İlla da ertesi günü gideceğiz, okulu açacağız diye. E, köye e, Kop Dağı'nı açtığımız zaman e, çok fırtına, kar, köyde Akşar Köyü, eski adı Balahur, hemen şeyin arkasında, dağın arkasında bir yer. İndiğimiz zaman etrafı müthiş bir şekilde kar kaplamıştı. Köye gidecek yol yoktu. Köyle e, yolun arası, hanlar denilen yerin, kahvelerin arası da bayağı açıktı. Köyden gelenler o gün köye dönmek istemediler. Kahvelerde kalacaktılar. Bana da bir arkadaşımın annesi, babası, ablası ısrar etti. İlla bu havada köye gidilmez, e, evde kal diye, bizde kal, sabahtan gidersin. Ben tabii kalmak istemedim. İlla da okula yetişeceğim. Ertesi günü okulun sınıfımın kapısını açacağım, okulun kapısını açacağım. O gün o bayrak orada dalgalanacak, sallanacak. Okul kapalı olmayacak diye o iki çocukla beraber yolu kaybederekten, kah köyün yoluna çıkarak, kah dere kıyısından, orada da mezarlıklar da var arada. Ben de mezarlıktan çok korkarım. Ama <laughs> öyle bir cesaretim var ki, nasıl bir cesaret derseniz değil. O iki çocukla beraber neyse lojmanlara yetiştim ve ertesi günü okulun kapısını açarak bayrak törenimizi yaptık. Böyle de bir anım var.
Eyvallah. Ee, yeni öğretmenlere e, tavsiyeleriniz nedir? Yeni göreve başlayan.
Yeni öğretmenlerimiz her şeyde duruş olarak, kılık kıyafet olarak, söylem olarak, kültür olarak birçoğunu artık bilmiyorum. Eski öğretmenlerimi ben arıyorum. O saygınlığı kazandırmaları için önce kendilerinden başlamaları lazım. Çünkü öğretmen demek toplumun önündeki lider demek, ilk liderdir. Çocuğun ilk gördüğü, tanıştığı örnektir. O örnek ne kadar düzgün olursa, başarılı olursa çocuklar da aynı şekilde onu örnek. Çünkü onu örnek alırlar. Öğretmen kılığıyla, kıyafetiyle önce çocuğa bir görüntü gö- gösterir. Arkasından konuşmaları. Çünkü ben bunu mesleğimden çok iyi biliyorum. Ayakkabısından tutun, saçından çıkın, konuşmasına kadar çocuklar bizi izlerler ve örnek alırlar. Aileden çok da çocuk öğretmenlerin, özellikle ilk öğreten öğretmenlerinin emekleri çoktur. Ee, özellikle e, aileden çok günlerini öğretmenin yanında geçirirler. Bana sorarsanız aile ikinci planda kalır.
Belki
Unutamadığınız öğretmeniniz, onunla ilgili bir anınız var mı?
unutamadığım öğretmenler, ben çalışan öğretmenleri çok severim. Kim olursa olsun. Benim için meslek aşkıyla dolu olan, vatan aşkıyla, Cumhuriyet ilkeleriyle, Atatürk aşkıyla. Çünkü o bizim rehberimizdi Atatürk. Biz onun izinden giderek bugün bir yere geldiysek, toplum içinde bir söz hakkı elde ettiyse, ettiysek, bunu Cumhuriyet'in ilkelerine Atatürk'e borçluyuz. Ve bu uğurda çalışan, örnek olan öğretmenlerimize de saygı duyuyorum, sevgi duyuyorum.